Saadet Partisi Afyonkarahisar Merkez İlçe Başkanlığı olarak haftalık olarak düzenlemiş olduğumuz basın açıklamamıza hoş geldiniz. sekiz Kasım iki bin yirmi bir günlerden haftanın ilk günü pazartesi. Geçen hafta değerlendirmiş olduğumuz <clears throat> parke ve kaldırım taşlarıyla yaptığımız haber ile ilgili Sayın Mehmet Zeybek Başkan, arkadaşlar konuşmak için konuşuyor dedi. Sosyal medyada yayınlanan canlı yayında bizlerin merak ettiği şu soruların cevabını bekliyoruz. Parke ve kaldırım taşlarının stoklandığı Afyonkarahisar'da kaç tane yer var? Buralar neresidir? Stoklama yapılan yerin girişi ve görevlisi olması gerekmez mi? Depo alanı için kullanılan yer içerisinde pislik, çöp ve moloz yığını bulunur mu? Konu kamu malının kullanımı olduğunda, milletin vergileri ile, vergileri ile yapılan israf olduğunda biz kimseye yaptığının doğrudur diyemeyiz. Biz bunu iddia değil, bizzat yerinde sosyal medya üzerinden canlı yayın yaparak Afyonkarahisar halkına bunu ulaştırdık. Aynı gün içerisinde iki tane canlı video çekerek Afyonkarahisar halkı için bunun bilinmesini sağladık. Yine de bu olayın peşini bırakmayacağız. İnanmayan bizzat gidip yerinde inceleyebilir. Diğer yandan yapılan su ve ulaşım ücretlerine gelen yüzde on zam buradaki parke taşları değerlendirmiş olsaydı zam yapma ihtiyacı kalmayacaktı. İlimizde acil yapılması gerekenlerin başında trafik lambalarının dengesiz ayarlanmasından dolayı trafik sıkışıklığı meydana geliyor. Bu da zaman kaybı ve enerji israfına sebep oluyor. Bunun bir an önce giderilmesi gerekir. Paşa Camisi'nin orada kavşak çalışması çok güzel oldu. Teşekkür ederiz. Ama bu kavşağı geçince olan trafik ışıkları sıkışıklığa sebep olduğundan dolayı iptal edilip yan yol bulunarak çözüm bulunması gerekir.